Dr Zek Bilgilendiriyor.
Burada baktığımızda önemli bilmemiz gereken faktörlerden bir tanesi nemli, ıslak, güneş ışığını doğrudan doğruya almayan buzağı kabinlerindeki buzağı ishallerinin ve bu patojenlerin çok daha aktif olduğunu bilinmesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim neonatal dönem hastalıklarının bu patojenlerin aktivitesini en aza indirmek için ortamın mümkün olduğu kadar kuru olması, buzağı altlıklarının yine çok hijyenik olması, kuru olması, bol miktarda samanla desteklenmesi, güneş ışığını doğrudan alması büyük önem taşımakta. Kompanse edilmesidir.